Biliyorsunuz ki Brawl Talk tanıtıldı arkadaşlar. Bu arada hoş geldiniz. Hoş geldiniz demeyi de unuttum. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Bunları direkt geçiyoruz zaten. Ama size ben bugünkü Brawl Talk'ta, yani daha doğrusu dün paylaşılan Brawl Talk görselinde gözünüzden kaçan bir şeyi ve insanlar bunun hakkında bir şeyler uyduruyor ve Brawl Stars'ta aslında bunun hakkında bir ipucu var. Bugün size bunu göstereceğim ve benim düşüncem kesinlikle bu olacaktır diye düşünüyorum. Kesinlikle düşündüğüm şey gelecek arkadaşlar. Şimdi bunlara geçiyoruz. Bu arada gerçekten kanka like at, abone istemiyorum bak. Abone gönlünden kopuyorsa ol ama like at yani. İzliyorsan like at, geçelim. Yine upuzun bir Brawl Stars videosu olacak dünkü gibi. Yine uzun video oğlum. Lord Enzel her gün uzun video yayınlama diyeceksiniz ama yayınlanıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok ilginç haberler geliyor Brawl Stars. Bu seferki Brawl Stars'ın bu sezonu birazcık garip geldi arkadaşlar. Neden garip geldi biliyor musunuz? Çünkü bakın burada normal sezonun bitmesine yirmi yedi gün on dokuz saat var. Yani bu sezondan bir gün önce genellikle mücadeleci modu biter. Yani yirmi yedi günde normal sezon bitiyorsa mücadeleci sezon yirmi altı günde biter veya aynı günde bitirirler. Fakat burada ilginç olan bir şey var. Ve son güncellemede biliyorsunuz Dani bir tane fotoğraf paylaştı arkadaşlar. Dani ile bir tane onun yanında bir tane arkadaşı var ya. Onlar şu fotoğrafı paylaştı. Brawl Talk'un geleceği duyuruldu ve kırmızı bir tane tişört giyiyorlardı. Kırmızı giydikleri bu tişörtün üstünde bir tane logo var. Ve bu logo ne logosu diye tahmin ediyorsunuzdur. Ama arkadaşlar bütün olay şurada. Aşamalı mod on yedi gün on dokuz saat sonra bitiyor. Peki neden aşamalı moddan normal kupa yolu yani sezon farklı zamanlarda bitiyor diye bir soru soracaksınız mantık olarak. Bunun da nedeni yeni gelecek güncelleme, yeni gelecek Brawl Talk benim teorime göre sadece aşamalıyı değiştirecek. Çünkü Brawl Stars'ın iki bin yirmi beş yol haritasında aşamalının değiştirileceği, aşamalı sisteminde yeni bir yere geçileceği yazılıyordu. Aşamalı sistemi değişmeyecek büyük ihtimalle. Fakat benim tahminime göre aşamalı sisteminde hani bir olay vardır ya, karakterlerinizin seviyesi kaçsa o seviyeden oynarsınız. Mesela dokuzuncu seviye bir karakterle oynarsınız. birinci seviye bir karakterle oynayamazsınız. Benim tahminime göre aşamalı da herkesin seviyesini brawl pass verecekler size. Mesela brawl pass alanlara bütün karakterlerinizin seviyesi full seviye olarak aşamalı oynayacaksınız. Yani bir nevi brawl Pass'i almaya teşvik ettirecek bir mücadeleci güncellenmesi gelecek. Aşamalı güncellenmesi gelecek. Bu kırmızı logonun ne olduğunu tahmin ediyorum ve bu da büyük ihtimalle aşamalıya gelecek bir güncelleme olacaktır arkadaşlar. Kesinlikle bence böyle bir şey. Çünkü bundan normal sezondan bunun aynı anda bitmesinin imkanı yok. yirmi yedi gün diyor birisinde, birisinde on yedi gün diyor. Bir de yeni Brawl Talk tarihinin ne zaman olduğunu biliyor musunuz? Yani genellikle ne zaman olduğunu biliyor musunuz? Bundan bahsedeceğim size. Brawl Talk her zaman arkadaşlar aşamalı sezonu ya da normal sezondan birkaç gün önce geliyordu ve aşamalı sezonun değiştireceklerine göre, aşamalı sezonu yeni bir güncelleme geleceğine göre ve insanlara bunu empoze etmeye çalışacaklar. Yani insanlar bu güncellemenin ne olacağını tahmin etmeye çalışacak ve insanlar bu yeni aşamalı sistemini anlamaya çalışacak. O yüzden aşamalı sisteminin sezonu da erken bitiyor ve bu güncelleme büyük ihtimalle on beş veya on altı gün sonra gelecek. Bugün ayın altısı, on beş gün sonra gelirse ayın yirmi biri eder.
Ve ayın yirmi biri hangi güne denk geliyormuş ona da bakayım. Ayın yirmi biri Cuma gününe denk geliyor. Tamam, bildiğiniz Brawl Talk ayın yirmi birinde veya ayın yirmi ikisine gelecek. Ya Cuma ya da Cumartesi gelir diye tahmin ediyorum. Yani ayın yirmi bir veya yirmi ikisinde bir tane Brawl Talk bizi bekliyor on beş on altı gün sonra. Brawl Talk bittikten bir gün sonra da yani pazartesi günü de oyuna yeni güncellemeyi getirmiş olacaklar zaten. Mücadeleci güncellenmesi dediğim gibi bu tarihte gelecek arkadaşlar. Şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Bir tane daha haberimiz var. Lord Enzel bu aralar güzel video çektiğimi düşünüyorum. O yüzden gerçekten like'ını alırım. Dünkü videoda like istemeyi unutmuşum ama siz gerçekten de istemeyi unutmama rağmen üç bin beğeni atmışsınız. Sizlere çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Evet, Brawl Stars biliyorsunuz ki son bir tane animasyon paylaştı arkadaşlar. Paylaştığı animasyonda burada bir şeyler çalıyorlar. İyi randomlar grubu geldi. Biliyorsunuz oyunda kötü randomlar grubu var. Kötü randomlar grubunda hatta şu meşhur kostümümüz var. Buzz'ın bir tane kostüm var. Kötü Buzz diye bir tane kostüm var. Kötü Buzz mıydı ismi bilmiyorum ama iğrenç bir tane kostüm var ya böyle tam olarak şey. Neydi lan o? Ha şu doğuştan kötü Buzz. İşte bu bildiğiniz kötü randomlar grubunun bir üyesi ve kötü randomlar grubu olduğu için iyi randomları da getirdiler. Gördüğünüz bu grup arkadaşlar iyi random grubu oluyor. Bu şarkıyı dinlemek isteyen varsa Brawl Stars'ın kendi sayfasından dinleyebilir. Şimdi hemen haberlere verelim. Çok hızlı bir şekilde geçeceğim. Bunu diğer YouTuber'lar büyük ihtimalle göstermiştir. Çok hızlı bir şekilde geçelim. Burada Quick Playing Poco yani Poco kostümü sadece aşamalıdan gelecek. Meeple ve Oli arkadaşlar artık yıldız yoluna gelmiş. Star yoluna gelmiş. Üst tarafta da Pop Melody kostümü Good Random sezonu ile beraber ücretsiz bir şekilde, daha doğrusu ücretsiz bir şekilde brawl pass alamazsınız. Brawl Pass ile beraber verecek diyor. Ve bir tane daha Melody kostümü var. Diğerleri de Brawl Pass Plus ile beraber sizlere gelecek diyor. Yani bu şekilde haberlerimiz de çok hızlıydı. Şimdi size gerçekten ilginç bir şey göstereceğim. Abi bak bu ne? Yani bak bu şeyde Brawl Stars'ın paylaştığı bu animasyonda Poco'yu hiç böyle görmeyi hayal etmemiştim. Bir de bir tane daha <laughs> fotoğrafımız var. Bu da bu da Buzz. Bye bye Buzz. Buzz'ı da hiç bu şekilde bir şeyden görmeyi hayal etmemiştim. Gerçekten Buzz yani ilginç bir karaktersin ya. Buzz'ı hiç böyle görmeyi düşünemezdim arkadaşlar. Buzz ve Poco karşınızda. Gerçekten de çok güzel bir fotoğraf. Teşekkür ederiz. Lan Reddit'te bir şey gördüm. Burada bunu bir tane Türk paylaşmış. Türk'ün paylaştığı şeyde zaten anlarsınız bunun Türkçe olduğunu. Buzz Lightyear demiş. Kataloğu göstermiş. Katalogda Buzz Lightyear'ın olduğunu göstermiş. Yani the first N P C. Teşekkür ederiz bunu gösterdiğin için. Şimdi bunu oyundan bakacağım. Gerçekten merak ettim abi. Bak katalogdan nasıl gördün onu lan? Kataloğa buradan giriliyordu. Tamam, girdik kataloğa. Şimdi şuradan şuna nasıl ya? Oğlum bu kostüm için önce Buzz ışıkyılı. Aa, bunlar kostüm olarak mı geçiyormuş? Oha oğlum, bunlar aslında kostüm müymüş? Bak bu kanat modu. Bu normal mod. Haydiye basalım. Açmak istiyorum. Açı deney deneyebilir miyiz? Den Yok deneyemiyoruz da. Kanka bu gerçekten güzel bir olaymış lan. Sağlam bir şey. Buzz Lightyear gitti ama oyunda hayaleti duruyor. Gerçekten yani bunu bunu detay videosu olarak da görebilirdim. Reddit'te gördüm postunu. O yüzden benim izleyicilerim varsa Reddit'i kullanabilir arkadaşlar. Yoksa da Discord'dan paylaşabilir. Yani bakın kullanamıyorsunuz. İki kostüm de kullanamıyorsunuz zaten. Haydiye basıyorsunuz, bir şey olmuyor. Koleksiyonda görsel ürün seti diyor ve hiçbir şekilde bunları kullanamıyorsunuz. Bu ilginç bir şey. Aynı zamanda bir şey daha fark ettim. Takım arkadaşlarınızı oyunda Buzz Lightyear'ı önerebiliyorsunuz. Böyle bir şey de var oyunda. Yani Buzz Lightyear tamamen kalkmadı. Oyunda gizli bir şekilde duruyor. Eyvah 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 eyvah. Herkes ücretsiz kostüm verdiler tabii. Surge Lightyear geldi arkadaşlar biliyorsunuz. Surge özel kostüm geldi. Bildiğiniz iki bin yirmi üçteki herkese dağıtılan Melek Colt gibi olmuş. Böyle Edgar kostümü gibi olmuş. Bu da güzel bir şeymiş ya. Gerçekten yani Herkesin bunu kullanması bir garip. Oha, adama ne çıkmış? Oğlum bu normal bir şey mi? Bu ne kadar nadir bir şey. yüz elması çıkartmış, iki bin mücevher çıkartmış aynı kutudan. Zaten yüz elmasın değeri hayvani bir şey. Üstüne iki bin mücevher çıkartması gerçekten dünyanın en şanslı kutu açılımı olabilir ya. Bunu ki gerçekten video açmak isterdim ya. Burada bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor lan? Hani Sünger Bob şeyleri geldi, parası geldi, Sünger Bob kostümü geldi. Yani şeytan melek şeyleri geldi, şeytan melek kostümleri geldi. Oyuncak hikayesi geldi ama oyuncak hikayesi kostümleri gelmedi demeye çalışmış. Bir şeylerin peşinde galiba bu arkadaş ama ne yazık ki oyuncak hikayesi de geldi. Yani bu çok boş bir gönderiymiş. Teşekkür ederiz yani. Espri yapmaya çalışmış, ben anlayamadım. Salağım burada arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, buzz bitti. Bir tane daha buzz başladı. Her yerde oğlum ya. Surge'ler yani iğrenç bir karakter. Surge'den de nefret ederim. Her yerde Surge Lightyear var arkadaşlar şu an. Eyvah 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 eyvah. Başınızda büyük ihtimalle böyle bir hata var arkadaşlar. Buzz Lightyear'ı hiçbir şekilde açmadıysanız, hani dükkana Buzz Lightyear geliyordu ya. Bu hata gerçekten de Supercell'in tarafından çözülmesi gereken bir hata. Buzz Lightyear'ı dükkandan ücretsiz alabiliyordunuz. Ücretsiz aldıktan sonra tam savaşlar sekmesinin orada Buzz Lightyear'ı açtın. Şimdi Buzz Lightyear'la oyna diye bir sekme çıkıyordu. Fakat bu sekme Buzz Lightyear kaldırıldıktan sonra bu sekme orada takılı kalmış. Bu arkadaş da bunun şikayetinde, yani savaşları tıklıyor. Savaşlarda Buzz Lightyear yok. Orada yazı bunu durmadan rahatsız ediyor. Başınıza böyle bir olay geldiyse bakın, Buzz Lightyear'ı hiç açmadığınız bir hesap varsa, Buzz Lightyear'da böyle bir olay varsa başınız dertte arkadaşlar. Gerçekten yani Buzz Lightyear şeyi burada durmadan çıkacak. İğrenç bir olay olacak. O yüzden şimdiden söylüyorum. Başınıza bu geldiyse bana yorumlarda bildirin ve ben de Supercell'e bildireyim ve bunu kaldırsınlar. Bunu düzelsinler. Yani oyun hatası arkadaşlar dümdüz. Bunları düzeltmeleri gerekiyor Supercell'in. Gerçek. Abi adam demiş ki efsanevi dropları birazcık bufflasak mı demiş. Çünkü efsanevi drop'tan bu kostüm çıkmış adama. Ve ben bu efsanevi şeyi açmadım lan. Bana ne çıkacak? Gerçekten de insanlar çok sinirlenmiş oğlum. Hani efsanevi sarı desi açıyorsunuz. Nerede lan efsanevi sarı desi? Bana niye vermedin? Ben açtım mı onu? Onu bile bilmiyorum. Şurada bir yerde olması lazım galiba. Lan efsanevi sarı desini almıyorsak kayboluyordu değil mi? Dükkanda efsanevi sarı desi vardı herkes ücretsiz gelen. Ama gerçekten de efsanevi sarı desini bufflamaları lazım oğlum. Böyle iş olmaz gerçekten ya. Yani ben açamadım onu. Çok özür dilerim. Abi Oli kostümü, daha doğrusu Oli karakteri maskeli veya maskesiz. Maskesiz halini zaten animasyonunda görmüştük ama bu arkadaş galiba maskeyi bir şekilde çıkartmış. Maskeli hali daha güzel bence. Maskesiz hali de güzel ama maskeli halini ben daha çok sevdim bu karakterin. Yani maskeli hali oyunda kalsın gerçekten. El Primo gibi olmasın bu karakter. Evet, gerçekten de oyun harbiden başka bir görsel. Her yerde bu kostümü görüyoruz büyük ihtimalle arkadaşlar. Her yerde ya. Gerçekten inanılmaz bir şey ya. Yorumlarda belirtin oğlum. Bıktınız mı bu Buzz Lightyear'dan artık? Peşimizi bırakmıyor bu karakter. Oğlum yine mi peşimizi bırakmıyor? Yine mi peşimizi bırakmıyor? Burada da mı var? Bende var mı lan Buzz Lightyear görevi? Görevlere tıklıyorum. Buzz Lightyear görevi var mı? Var mısın abi? Yoksun. Ama nasıl her yerde olabilir oğlum bu karakter? Buzz Lightyear gitmesine rağmen Buzz Lightyear şeyi var hani sezon otuz beşe gelmiş. Yeni sezon gelmiş. İyi oyuncular sezonu gelmiş. Buzz Lightyear'ın gitmesi gerekiyor ve Buzz Lightyear halen görev olarak alınabiliyor. Ne iğrenç bir olay lan. Hani karakterden bir kurtulamadık da oğlum her yerden mi çıkacaksın karşıma ya? Brawl Stars'a bir eleştiri gelmiş. Şimdi size bir tane video açacağım ve burada sadece sessiz olacağım. Bakın bu karakterin sesini bir dinleyin ve bu karakterin ne olduğunu göreceksiniz. Bakın karakterin sesini abi. Yani bu karakterde bir sıkıntı var ve bu karakterin ne olduğunu biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz ve oyunda bu arkadaş bir şeyden şikayetçi. Bunu anlayacaksınız. Bak abi.
Yani şimdi bu karakterin Melody olması gerekiyor mantıken. Ben Melody ben Melody olduğunu düşünüyorum. Ve peki neden Melody'ye Poco'nun şeyini getirmişler? Poco mu Janet mi onu da anlamadım. Melody kostümünde neden Poco'nun sesi var? Gerçekten kafa karıştırıcı olabiliyor. Adam da orada şey demiş zaten, bak siz bu görüntünün üstünü görmediniz. Adam burada demiş ki başka karakterlerin ses efektlerini kullanmayı bırakabilir miyiz? Çünkü gerçekten maçlarda kafa karıştırıcı olabiliyor demiş. Gerçekten de doğru söylemiş oğlum. Yani ne, ne alaka yani Melody ile Poco'nun sesi ne alaka diye soracağım da hani ikisi de müzik çalıyor diye bir bağlantı kurmuş mu olabilir Supercell bilmiyorum. Yani hangi kostüm şuradan bakabiliyor muyuz? Onu da bakamıyoruz. Yani ben anlayamadım şu kostüm mü lan o? Harpy Melody mi onu da bilmiyorum. Ama o kostüm galiba şu yeni gelen güncellemedeki mücadeleci kostümlerinden bir tanesi arkadaşlar. Yok lan şey brawl pass kostümü ya. Brawl pass kostümünde neden Melody'nin şeyi var? Bak şu kostümde neden Melody'nin olayı var abi? Bak şu Pop Melody'nin sesi neden brawl pass kostümünde Poco ile aynı? İnsanların kafasını karıştırıyor. Brawl Stars'ta birazcık burada tembellik etmiş bu brawl pass sezonunda. Buradan tebrik ederiz Brawl Stars seni ya. Hani gerek yoktu kanka, böyle tembellik etme, bir şeyler getir şu oyuna. Saat de burada sekiz otuz iki olmuş. Ben şu videoyu bitireyim arkadaşlar. Dünkü videonun sonunda saçma saçma bir şey göstermiştim. Herkes de sofra tuzunu görmüş arkadaşlar. Yani sofra tuzunu gösterdik. Başardınız bu sefer. Şimdi size garip bir şey daha göstereceğim. Ne göstereyim? Şişe kapağı arkadaşlar. Bu videonun yorumuna şişe kapağı yazarsanız ben bu videonun sonuna kadar izlediğinizi anlayacağım. Ve sizleri çok seviyorum oğlum yani. Sonuna kadar izliyorsan şişe kapağını yaz kanka geç. Bir de bir de like at gerçekten. Hoşça kalın, ben gidiyorum. Sizi seviyorum. Bay bay.